Ama ben çekmedim.
Malatya'da 3 aracın karıştığı trafik kazasında 4 kişi yaralandı.
Bıraktın mı?
Kaza İnönü Caddesi üzeri Malatya Park AVM önünde meydana geldi. 3 araç cadde üzerinde çarpıştı. Kazada 4 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulansla polis ekibi sevk edildi. Cadde bir süreliğine çift taraflı trafiğe kapatıldı.
42 merkez, 42 31 numara.
Sakin olun, siz de evraklarınızı verin, biz gereğini yapacağız. Hiç yapmayın.
İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
7247 anlaşıldı efendim. Enekşi'de geçiyor.
Kazaya karışan araçların çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldığı kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.